İstanbul Otomobil Sporları Kulübü tarafından Aykra Ipex, Otokoç, Sardunya, Türkiye Touring ve Otomobil Kurumu katkılarıyla düzenlenen Shell Helix 2022 Türkiye Ralli Şampiyonası 6. ve son yarışı olan 42. İstanbul Rallisi'ni Castrol Ford Team Türkiye'den Ali Türkkan, Burak Erdener ikilisi kazandı. Programımızın bu bölümünde 42. İstanbul Rallisi'nin geniş özetine yer ayırdık. Şimdi rallinin ilk gününe gidiyoruz ve ilk gün ilk lupu genel klasman sıralamasına göre mercek altına alıyoruz. Günün ilk lupunu önde tamamlayan isim Castrol Ford Team Türkiye takım pilotları Ali Türkkan, Burak Erdener ikilisi oldu. Ali Türkkan, Burak Erdener rallinin ilk günü Oruçoğlu etabının ilk geçilişinde ikinci zamanı yaptılar.
Sağ 5,5 kısa. 20 tepe hemen sağ 5 kısa. 20 sol 4 artı. Sağ 5,5 max. Geç sol 4,5 kısa hafif daralır.
Günün ikinci etabı olan Yeni Mundarlı'daysa best time yaptılar ve etabı kazandılar. Bu sonuçla ekip ilk lupu lider tamamladı. Ali Türkkan, Burak Erdener günün ikinci lupuna çıktıklarında rallinin üçüncü etabında üçüncü zamanı yaptılar. Bu etapta 14 saniye zaman kaybı yaşadılar. Günün son rallinin dördüncü etabındaysa Türkkan Erdener ikilisi ikinci zamanı yaptılar. Bu etapta da 3.6 saniye kaybeden ekip gün sonunda toplam 44 dakika 14 saniye 6 salise zamana ulaşarak 12 saniye kayıpla günü ikinci sırada tamamladılar.
Hemen tepe ortadan 50. Sağ 5,5 az kes sol 6 kısa. 20. Tepeyle sol 5,5 iç hemen sağ 4,5. Çok geniş.
Castrol Ford Team Türkiye takım pilotları Ali Türkkan, Burak Erdener ikilisi rallinin ikinci gününü ikinci sırada tamamlamışlardı. İkinci güne Cem Alakoç'la arasında 12 saniye fark vardı. Türkkan Erdener ikinci gün rallinin 5. etabında best time yaptı ve aradaki zamanı 9.8 saniyeye indirdi. Rally'nin 6. etabındaysa bir kez daha best time yaparak etabı kazandı. Bu etapta da rakibinden 5 saniye daha kazandı ve aradaki fark 4 saniyeye indi. Gün ortası servisine girdiklerinde takımda heyecanlı çalışma gözümüze çarptı. İşler yolundaydı. Rally'nin 7. etabı sabah geçilen ilk etaptı ve Ali Türkkan Burak Erdener bu etapta da best time yaparak aradaki farkı 3 saniyeye indirdi. Rally'nin son etabı aynı zamanda Power Stage etabıydı. Yani ekstra puan veren etaptı. Bu etapta ise bir sürpriz yaşandı ve etabı kazanan bir başka Castrol Ford Team Türkiye takımının pilotları Ümitcan Özdemir, Batuhan Memiş Yazıcı ikilisiydi. Türkkan ve Erdener ise bu etapta ikinci zamanı yaptılar. Cem Alakoç'un son etap öncesi mekanik sorun yaşayıp yarışa veda etmesinden sonra Castrol Ford Team Türkiye takım pilotları kariyerlerindeki ilk yarış zaferlerine ulaşmış oldu. Rally'nin ikinci günü üst üste başarılı zamanlar yapan Türkkan yarış sonrası keşke Cem Alakoç kalmasaydı ve sonuna kadar çekişseydik, onun adına üzüldüm diyerek görüşlerini belirtti. Gelin bu röportajı izleyelim şimdi.
Evet, öncelikle çok mutluyum. Ben ilk defa yarış kazanıyorum genel klasmanda. Bizim için epey zorlu bir yarış oldu. Yani ben kazanıyorum diyorum ama bu başarıyı tamamen takım olarak kazandık. Çünkü otomobil ilk defa bütün sezon boyunca biraz naz yapmaya karar verdi bu yarış ve dün aslında 4 etapın 3'ünü problemli geçerek yaklaşık liderin 12 saniye gerisinde kapattık. Son etaba girmeden Cem abi maalesef bir şanssızlık yaşamış ki biz çok üzüldük. Çünkü hem Cem abiyle Aras abiyi çok seviyoruz hem de böyle bir yarış, yani buraya kadar böyle gelen bir yarış böyle bir finali hak etmiyor. Onlar da problem yaşamasaydı da kim kazanırsa kazansın çok daha güzel bir final olurdu. Bundan beri o kadar çok problemle mücadele ediyoruz ki hem problemler aynı zamanda problemli bir otomobille etabın içinde gidebildiğim kadar hızlı gidiyorum ki diyorum hani ertesi gün kapatabileyim. Çünkü problemlere rağmen bir de yavaş kalsaydık kapatamayacaktık. Yani biz büyük bir mücadele verdik. Sonucunda da galibiyet geldiği için çok mutluyuz.